Herkes onu oynadığı inanılmaz filmlerle tanıdı. Tyler Durden, Rusty Ryan, Teğmen Aldorain, Aşil, Benjamin Button ya da kafası kırık Jeffrey Goines'tu bizim için.
The world belongs to the dogs and cats. We live like worms.
Filmleri kadar yakışıklılığı ve sansasyonel ilişkileri de konuşuldu. İki büyük dünya yıldızıyla yaşadığı ilişki gündemden hiç düşmedi.
Last chance! Last!
Bu hikaye esrar kullandığını itiraf eden, alkolizmle yıllarca mücadele içine giren, yüz körlüğü yüzünden insanları tanıyamayan, yaptığı yardımlarla Afrika'ya ışık olan, iki akademi ödülü, iki İngiliz Akademi ödülü, iki Altın Küre ve bir Primetime Emmy ödülünün sahibi cesur, tehlikeli ve biraz da deli bir adamın hikayesi. Tam adıyla William Bradley Pitt, 18 Aralık 1963 tarihinde nakliye işleriyle uğraşan bir babanın oğlu olarak Oklahoma'da doğdu. 1966'da erkek kardeşi Douglas, 1969'da kız kardeşi Julie dünyaya geldi. Brad Pitt muhafazakar bir Hristiyan ve Baptist olarak büyütüldü. Fakat tüm eğitimlerine rağmen ileriki yıllarda agnostizm ve ateizm arasında defalarca gidip gelecekti. Lisede golf, tenis ve yüzme takımlarında mücadele eden Brad Pitt okulun gözde öğrencilerinden biriydi. Liseden mezun olur olmaz Missouri Üniversitesi'nde reklam ve gazetecilik bölümüne girdi. Ancak bu macerasını tamamlayamadı ve üniversiteyi yarım bırakıp oyuncu olma hayalleriyle Los Angeles'a taşındı. Burada dünyaya birçok yıldız yetiştiren Roy London'dan uzun süre oyunculuk eğitimi aldı. 1987'de No Way Out, No Man's Land ve Less Than Zero gibi filmlerde küçük roller aldı. Yine aynı yıl NBC'de yayınlanan bir pembe dizi olan Another World'de iki bölümlük bir rol kaptı. 1988'de dünyada büyük ses getiren Dallas dizisinin 4 bölümünde konuk oyuncu oldu. İlk başrolünü yine bu yıl kaptı. Ailesi tarafından bir deri hastalığına çare bulmak için Adriyatik'e gönderilen genç bir Amerikalıya hayat verdiği The Dark Side of the Sun filminde başrolde yer aldı. 90'lı yıllarda birçok filmde yer alsa da onu tanınırlığa ulaştıran film Thelma ve Louise oldu. Burada yakışıklı, zeki, romantik ve seksi bir suçlu olan J.D. karakterine hayat verdi. 1994'te Tom Cruise'la birlikte bir korku filmi olan Interview with the Vampire filminde yer aldı. Filmdeki performansı ise hiç beğenilmedi. Eleştirmenler onu kendini beğenmiş ve yakışıklı olduğu için izlenen bir oyuncu olarak atletti. Yine aynı yıl Anthony Hopkins'in oğlunu canlandırdığı Legends of the Fall filmi geldi. Bu filmle onu eleştirenlere adeta gönderme yaptı ve en iyi erkek oyuncu dalında Altın Küre adaylığı kazandı.
1995 yılında muhteşem bir suç gerilim filmi olan Seven'da oynadı. Morgan Freeman ve Kevin Spacey gibi isimlerle adeta ışıl ışıl parladı. Seven filmi 327 milyon dolarlık bir hasılat elde edince Brad Pitt birden Hollywood'un gözde isimlerinden birine dönüştü.
Oh, God! Oh, God! Oh!
Aynı yıl benim en sevdiğim filmlerinden biri olan 12 Monkeys'te Jeffrey Goines rolünü canlandırdı. Psikotik anarşist bir kişiliği oynadığı bu filmde akıl hastanesinde yatan, insanları manipüle eden, çok zeki ama bir o kadar da manyak bir karakterdi. Bu filmle en iyi yardımcı erkek oyuncu dalında Altın Küre ödülünün sahibi oldu. 1999 yılına kadar Sleepers, The Devil's Own, Seven Years in Tibet ve Meet Joe Black gibi başarılı yapımlarda yer alsa da hiçbiri o yıl gösterime giren Fight Club filmi kadar ses getirmedi. Bir David Fincher filmi olan ve Türkçe'ye Dövüş Kulübü olarak çevrilen film yüz milyonlarca dolar hasılat elde etti. Brad Pitt buradaki rolü için boks, tekvando ve kickboks dersleri aldı. 2000'de yer aldığı Snatch filmi ise bir kült haline geldi. 2001'de Friends dizisine konuk oyuncu olarak katıldı ve buradaki performansıyla en iyi konuk oyuncu kategorisinde Emmy ödülüne aday gösterildi. Yine aynı yıl Ocean's Eleven'da Rusty Ryan karakterine hayat verdi. Bu film gişede 500 milyon dolarlık bir hasılat elde edince devam filmleri geldi. 2004'te ise hepimizin mutlaka çok sevmiş olduğu Truva filmi geldi. Truva'nın çekimleri için aylarca kılıç eğitimi aldı. 2005'te Angelina Jolie ile birlikte Mr. and Mrs. Smith'te rol aldı. Film 2005 yılının en çok hasılat yapan yapımlarından biri oldu. 2009 yılına kadar uluslararası alanda defalarca ödül alan Babil, yine birçok ödül aldığı The Assassination of Jesse James by the Coward Robert Ford, Burn After Reading ve Benjamin Button gibi filmlerde oynadı. Benjamin Button'la Altın Küre ve Akademi Ödülü adaylığı kazandı ve film dünya çapında 329 milyon dolarlık hasılat elde etti. 2009'da yer aldığı ve bir Quentin Tarantino filmi olan Soysuzlar Çetesi filmi ise gişede defalarca rekor kırdı. Brad Pitt, Teğmen Aldo Raine rolüyle bir kez daha kendisine hayran bıraktı.
Each and every man under my command owes me 100 scalps. And I want my scalps. Nine, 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 nine. Sound good? Yes, sir!
Film 8 Akademi Ödülü adaylığı ve en iyi erkek performansı da dahil olmak üzere 7 MTV Film Ödülü adaylığının sahibi oldu. 2013 yılında yer aldığı World War Z filmi ise dünya çapında 540 milyon dolarlık bir kazanç sağladı. Yine 2013'te 12 Years a Slave filminin yapımcılığını üstlendi. Film çok büyük beğeni toplayarak 9 Akademi Ödülü'ne aday gösterildi ve en iyi film ödülü de dahil bu adaylıkların 3'ünü kazanma şansını yakaladı.
2014'te Fury, 2015'te By the Sea ve The Big Short, 2016'da Elite, 2017'de War Machine, 2019'da Once Upon a Time in Hollywood filmlerinde yer aldı. Bir Zamanlar Hollywood'da filminde çocukluk arkadaşı Leonardo DiCaprio ile birlikte oynadı. Son olaraksa David Leitch'in yönettiği Bullet Train'de rol aldı.
We've all been raised on television to believe that one day we'd all be millionaires and movie gods and rock stars. But we won't. We're slowly learning that fact.
Oynadığı filmlerin dışında siyasi ve insani nedenlerle de birçok kez gündeme geldi yıldız oyuncu. 2004 yılında öğrenciler ve gençlerle iletişime geçerek başkanlık seçimlerinde John Kerry'e oy vermeleri konusunda onları teşvik etti. Aynı yılın Ekim ayında kök hücre çalışmalarına destek vererek binlerce dolar yardımda bulundu. Ayrıca AIDS ve yoksullukla mücadele eden birçok kampanyayı finanse ederek destek oldu. Deprem, kasırga ya da tsunami gibi nedenlerle büyük zarara uğramış Şili, Endonezya ve Hindistan gibi ülkelere tonlarca konteyner yardım gönderdi. Brad Pitt kurduğu yardım kuruluşları sayesinde birçok ülkeye milyonlarca dolar destekte bulundu. Sadece kendisinin yaptığı yardımlar 50 milyon doları aşmış durumda. Brad Pitt sürekli göz önünde olan bir yıldız olduğu için yaşadığı ilişkiler sürekli medyaya yansıyordu. Flörtlerini saymazsak ilk ciddi ilişkisini 1994'te Seven filminden rol arkadaşı Gwyneth Paltrow'la yaşadı. 1998 yılında ise Jennifer Aniston'la tanıştı. 2 yıl süren flört döneminin ardından 2000 yılında Malibu'da özel bir düğün töreniyle dünya evine girdiler. 5 yıl süren evliliklerinin ardından 2005 yılında Jennifer Aniston Brad Pitt'e boşanma davası açtı. Bu boşanma davasının sebeplerinden biri de Brad Pitt'in Angelina Jolie ile yakınlaşmış olmasıydı. Çift Bay ve Bayan Smith filminde birbirlerine aşık olduklarını söylediklerinde Jennifer Aniston ve Brad Pitt hala evliydi. Boşanma davasının devam ettiği bir sürece denk gelmişti bu ilişki. 2012'de nişanlanan Brad ve Angelina çifti 2014'te dünya evine girdi. Medyada birçok kez örnek çift olarak gösterildiler. Hatta onların asla ayrılmayacaklarını düşünenler çifte isimlerinin birleşiminden oluşan Brangelina ismini taktılar. Fakat her şeye rağmen bu ünlü çift 2019'da yollarını ayırma kararı aldı. Aynı yılın 12 Nisan'ında resmen boşandılar. Bu ayrılığın ardından Jennifer Aniston ve Brad Pitt'in tekrar bir araya geleceğini söyleyen onlarca magazin haberi çıktı. Hatta bir ödül töreninde birbirlerine olan bakışları ve yakın tavırları bunu destekler nitelikteydi. Fakat magazin dünyasında hayali suya düştü. Ve Brad Pitt 2022 yılında kendisinden 29 yaş küçük olan mücevher tasarımcısı Ines Ramon'la çıkmaya başladı. Çocuklara olan sevgisiyle de tanınan Brad Pitt birçok çocuğu evlat edinip bakımını üstlendi. Hayatındaki her şey mükemmel gibi görünse de problemleri de vardı ünlü yıldızın. 2000'li yıllarda alkol problemleri yüzünden terapilere ve toplantılara katılmaya başladı.
2016'da alkol sorunlarından kurtulan dünya yıldızı 2019'da yaşadıklarını anlattığı bir makale yazdı. 90'lı yılların sonlarına doğruysa artan şöhretiyle başa çıkmak için esrar kullandığını itiraf etti. Bir röportajındaysa şöyle demişti. Çok fazla uyuşturucu madde kullandığım için ünlülerden sürekli saklanıyordum. Maddeyi kullanıp kanepeye oturuyor ve çörek gibi oluyordum. Ancak çok fazla acıya tanık olduğum Fas gezisinden sonra bu maddeleri bırakmaya karar verdim. Çünkü yardım bekleyen binlerce insan vardı ve bunun için ayık olmalıydım. 2013 yılında yeni bir itirafta bulunarak yüz körlüğü yaşadığını ve insanların yüzünü tanımak için yıllarca mücadele ettiğini anlattı. Aynı yıl verdiği bir demeçte insanların yüzlerini tanıyamamasının çok şiddetli hale geldiğini ve sık sık evde kalmak istediğini söyledi. Brad Pitt yaşam tarzıyla kendisini kaybetmiş birçok yıldızın aksine örnek alınacak bir isim. Şöhret birçok insanı kötü bir şekilde etkilerken o kazandığı ün ve parayla yardımlar yapmayı tercih etti. Binlerce insana ulaşıp milyonlarca dolar yardımda bulundu. Yüzlerce çocuğun eğitim masraflarını bizzat kendisi karşıladı. Afrika'ya götürdüğü yardımlarsa her ay düzenli olarak devam ediyor. Ölümünden sonra da bu yardımların devam etmesi için kar amacı gütmeyen birçok kuruluş açtı. Biz de MegaSinn ekibi olarak bu duyarlı insana hayatı boyunca sağlıklı, huzurlu ve bol yardımlı yıllar diliyoruz. David Fincher filmleriyle dünya çapında bir üne kavuşan, dünyanın en etkili 100 insanı arasına defalarca giren, her role girip hepsinin hakkını sonuna kadar veren, hayatını kimsesiz çocukların eğitimine ve geleceğine adayan bir Brad Pitt geçiyor bu hayattan.